Fotoğraf eğitim serimizde sizlere bu bölümde fotoğrafta ışığı ve fotoğraf çekmek için uygun saatleri anlatacağız. Hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi fotoğrafçılığın temelini ışık oluşturuyor. Algılayıcı yüzeye ışığın düşmesiyle fotoğrafı çekmiş oluyoruz. Fotoğraf çekerken daha iyi sonuçlar almak istiyorsak bazı ışık kurallarına dikkat etmekte yarar var. Her ne kadar günümüzde unutulmaya yüz tutsa da eskiden kartpostallar vardı. Kartpostallık görüntü gibi bir tabirde o dönemlerde hayatımızın içindeydi. Işık ve kompozisyon olarak çok kaliteli, bakınca içimizi açan fotoğraflara kartpostallık fotoğraf denirdi. Bizler de kartpostallık görüntüler oluşturabilmek için fotoğrafta bazı ışık kurallarına dikkat etmeliyiz. Tabi bu kuralları haber fotoğrafçılığı gibi her an, anlık olarak çekeceğimiz fotoğraflarda uygulamamız biraz zor olacaktır. İlk kurallarımızdan biri hemen hemen herkesin de bildiği ters ışık kuralı. Normal şartlarda ters ışıkta fotoğraf çekmek iyi sonuçlar vermez. Ama silüet fotoğraf dediğimiz estetik fotoğrafları çekebilmemiz için de ters ışığa ihtiyacımız olabilir. Yani ters ışıkta fotoğraf çekilmez kuralı her zaman geçerli değildir. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi silüet fotoğrafların nasıl estetik gözüktüğüne bakabilirsiniz. Silüet fotoğraf çekebilmemiz için önümüzdeki ışığı fotoğrafını çekeceğimiz nesneyle tamamen kapatmalıyız. Böylece ışıktan gelen olumsuz etkileri ortadan kaldırıp fotoğrafı estetik hale getirebiliriz. Daha güzel silüet fotoğrafları çekmek için püf noktalarını kısa bir araştırmayla bulabilirsiniz. Geçelim ikinci maddemize. Fotoğrafta altın saatler. Özellikle manzara fotoğraflarının çekimlerinde çok estetik sonuçlar veren bazı saat dilimlerine denir. Peki nedir bu altın saatler? Yazın ve kışın bu saatler değişse de kabaca şöyle tabir edebiliriz. Güneş doğmadan önceki tan yerinin yavaş yavaş ağarmaya başladığı andan başlıyor, gün doğumunun tamamlanmasıyla sona eren 2-3 saatlik sabah dilimi ve akşam gün batmadan yaklaşık 2 saat öncesinden başlayıp gün tamamen batıp karanlık çökünceye kadar olan yine 2-3 saatlik süre dilimlerine fotoğrafta altın saatler denir. Bu iki zaman dilimine altın saatler denmesinin sebeplerinden biri, bu saatlerde güneş tonlarının en sarı hallerinin görünmesinden dolayı. İkinci sebepse fotoğraf çekmek için en güzel saatler olmasından dolayı altın saatler dendiğini de yine duayenlerden öğreniyoruz. Bu saat dilimlerinde güneş yeryüzüne hep yatay açıyla vurur ve en sarı tonlarını yeryüzüne gönderir.
Bu yüzden dik açıyla gelmeyen güneş ışıkları fotoğraflara estetik bir hava katar. Fotoğraf çekmek için fotoğrafçılar çok erken saatlerde kalkıp ekipmanlarını hazırlayıp işe koyulmaktadırlar. Tabii ki her şey daha iyi fotoğraflar için. Geçelim diğer bir maddemiz olan mavi saatlere. Mavi saatlerde tıpkı altın saatler gibi yeryüzünün mavi tonlara boyandığı bazı saat dilimlerine ve mekanlara verdiğimiz bir isim. Özellikle sonbahar aylarında deniz veya göl kenarı gibi yerlerde akşam üzeri güneş batmadan veya doğmadan 1-2 saat öncesinden başlayan, hava alacakaranlıkken koyu mavimsi gökyüzü tonunun deniz veya göl mavisiyle birleşmesi sonucunda ortaya çıkan estetik mekan saatleridir. Yine bu zaman dilimlerinde çekilen manzara fotoğrafları harika sonuçlar verir. Evet, genel manzara fotoğrafçılığı ve dış mekan ışıkları ile ilgili konuştuk. Gelelim flaşlı çekilen fotoğraflara ve stüdyo ışıklarına. Fotoğraf flaşları yapay ışık kategorisine dahil ışık sistemleridir. Teknolojinin de gelişmesiyle güçlenen ve estetik hale gelen fotoğraf flaşlarının kullanımı biraz zor ve profesyonellik gerektirse de doğru kullanımlarda çok estetik sonuçlar verir. Bu fotoğraf örneklerinde olduğu gibi gündüz vakitlerinde dahi fotoğraf flaşı kullanmanın görsel etkilerini görmektesiniz. Aynı şekilde kapalı fotoğraf stüdyolarında hazır kurulu flaş sistemleri sayesinde hiç doğal ışığa ihtiyaç duymadan yine ekranda gördüğünüz gibi estetik fotoğraflar ortaya çıkıyor. Buraya kadar anlattığımız genel ışık kullanımı detayları haricinde fotoğrafçılar deneme yanılma yöntemleriyle ve kendilerini geliştirdikçe ışığı estetik hale getirerek harika sonuçlu fotoğraflar çekeceklerdir. Bu iş zamanla oluşacak tecrübe ve bol bol sahada fotoğraf çekmeyi gerektiriyor. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Burada olduğun için teşekkürler.